Merhaba değerli arkadaşlar. Ekran başına hoş geldiniz. Yepyeni bir Birlikte Yapalım ile yeniden karşınızdayız. Sofralarınıza çok yakışacak lezzetli mi lezzetli tarifler hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün arkadaşlarımızla birlikte sunumu şık, tadı bir o kadar lezzetli tavuklu sultan kebabı yapacağız. Bir yandan da sürpriz sorularımızla şahane hediyeler kazanacağız. Bakalım arkadaşlarımız mutfakta hünerlerini nasıl sergileyecekler? Sizler de tarifimizi dikkatle izleyip hatta not edip annenizle birlikte kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Hadi o halde Bismillah diyerek başlayalım. Programımıza arkadaşlarımızı tanıyarak başlayalım. Hoş geldin Zümra.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Pekala, seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Zümra Güldü. Hacı, Hacı Murad Veli İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. altıncı sınıf öğrencisiyim. Hafızlık yapıyorum.
Hafızlık yapıyorsun. Oo, çok güzel maşallah.
Dini bilgilerden hoşlanıyorum. Dört kardeş.
Dini bilgiler öğrenmeyi seviyorsun.
Dört kardeşiz.
Dört kardeşsiniz. Peki sen? En küçük müsün, en büyük müsün?
İkinciyim.
Sen ikincisin. Pekala Zümra. Seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin. Hoş geldin Fatma Zülal.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma Özler Çelik, Şehit Serhat Önder İmam Hatip Ortaokulu altı A öğrencisiyim. Ee, Arapça yazmaktan, Kur'an-ı Kerim okumaktan çok hoşlanıyorum.
Pekala Fatma Zülal, seni de tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin. Pekala kızlar, mutfakla aranız nasıl? Yemek yapmayı, yemeği sever misiniz?
Evet.
Seviyorsunuz. Peki bugün ne pişireceğimizi biliyor musunuz? Bugün tavuklu sultan kebabı yapacağız. Sever misiniz tavuklu yemekleri?
Evet.
Seviyorsunuz. O halde bu yemeğimizi de eminim çok beğeneceksiniz. Hazırsanız başlayalım mı?
Bugün tavuklu sultan kebabı yapacağım. Beşamel sosunu hazırlayacağım ve e, sebzeleri keseceğim.
Bugün tavuklu sultan kebabı yapacağım. Ee, meyve sebzelerin bulunduğu iç harcını hazırlayacağım. Ee, sos şeyi karıştıracağım, iç harcını karıştıracağım.
Fatma Zülal, önce seninle başlayalım. Ne demiştik yemeğimizin ismine? Tavuklu sultan kebabı dedik. O halde ne yapacağız? Tavuklarımızı küp küp doğrayarak işe başlayabiliriz. iki yüz elli gram tavuğumuz var. Tavuk göğüs kullanmayı tercih ettik biz burada.
İstersek bu, burada bonfile de kullanabiliriz. Kendi tercihimize göre et kullanabiliriz. iki yüz elli gram tavuğumuzu kesme tahtamızın üzerine aldık. Şimdi onları ne yapacağız?
Keseceğiz.
Küp küp doğrayacağız. Kuşbaşı diyoruz biz buna. Küp küp doğrayacağız. Şu şekilde önce küçük parçalara bölelim. Ardından da onları daha da küçültelim. Şöyle küçük küçük kuşbaşı doğrayacağız. Çünkü bunu kebap haline dönüştüreceğiz, değil mi? Denemek ister misin? Birlikte yapalım mı?
Olur.
Daha önce hiç tavuk soymuş muydun? Tavuk dilimlemiş miydin, pardon?
Evet.
Evet, o zaman bunu kolaylıkla yapabilirsin. Tavuklarımızı kuşbaşı olacak şekilde küçük küçük dilimleyeceğiz. Bu esnada çok dikkatli olalım. Mutfakta kesici aletleri kullanırken kendi güvenliğimizi unutmayalım. Evet. Evet, Zümra bir yandan tavuklarımızı kuşbaşı olarak doğrarken biz de Fatma Zülal'le ne yapalım? Kebabımızın sebzelerini hazırlayalım. Ee, bunun için bir kesme tahtasına ihtiyacımız var. Dolaptan kesme tahtamızı alabilir misin? Alt dolapta. Evet. Kesme tahtamızı alalım. Orada bir şey dikkatini çekti mi Fatma Zülal? Ne var orada?
Bir numaralı
Bir numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Pekala. Hazırsan önce sorumuzu soralım. Ardından patlıcanlarımızı doğramaya geçelim. Bakalım neymiş bir numaralı sürpriz sorumuz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük kızının adı nedir?
Mük, e,
En büyük kızı. Peygamberimizin dört tane kızı vardı biliyorsun. Bunların isimlerini hatırlıyor musun?
evet, Fatıma, Ümmü Gülsüm, Rukiye,
Fatıma, Ümmü Gülsüm, Rukiye. Bir de bir tane daha vardı. En büyük kızı mı? Kızı peygamberimizin.
Zeynep.
Zeynep. Evet Fatma Zülal, sorumuzu doğru yanıtladın. Peygamber Efendimizin en büyük kızının adı Zeynep, Hazreti Zeynep. Seni tebrik ediyorum. Fatma Zülal, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Seni tebrik ediyoruz. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi bir adet patlıcanımız var. Bir adet patlıcanımızı biz önceden güzelce yıkadık ve temizledik. Şimdi bunu sap kısmını önce bir ayıralım. Ardından kabuklarını alacalı bir şekilde soyacağız. Ne demek alacalı biliyor musun?
Ee, yarısı.
Evet, bir siyah bir beyaz olacak şekilde bırakacağız. Bunun için bir soyacak yardımıyla ne yapıyoruz? Patlıcanlarımızı bu şekilde soyuyoruz.
Daha önce bu yemeği hiç yemedim. Tavuklu yemeklerden de çok hoşlanırım.
Daha önce e, tavuk sultan kebabını hiç yememiştim. E, tavuklu yemekler yapmayı, tatmayı çok severim.
Patlıcanlarımızı küp küp doğrayacağız. Bunun için önce ortadan ikiye keselim. Şöyle bırakabiliriz, tezgahımız temiz. Ardından da uzun şeritler halinde keseceğiz. Şöyle çevireyim, rahatça hareket edebiliriz. Önce böyle uzun şeritler yaptık. Şimdi de bunları küp şekli vereceğiz. Bu şekilde dilimlere, dilimlere ayıracağız. Şöyle biraz kalın oluyor. Hatta buradan biraz daha ne yapabiliriz? İnceltebiliriz, değil mi? Evet, bu şekilde patlıcanlarımızı dilimleyelim. Ardından bunları ne yapacağız biliyor musun Fatma Zülal? Kararmaması için ve acılığını alması için evet, tuzlu suda bekleteceğiz.
Tuzlu sütü.
Burada biz önceden hazırlamıştık sizin için kolaylık olsun diye. Tuzlu suyumuz var. Patlıcanlarımızı, hatta ben sana yardım edeyim. Şöyle doğramış olduğumuz, küp küp doğradığımız patlıcanlarımızı tuzlu suya ne yapıyoruz? Bırakıyoruz. Evet, Zümra da bu arada tavukları küçük küçük kuşbaşı dediğimiz şekilde küp küp dilimledi. Önce seninle devam edelim istersen Zümra. Bir adet havucumuzu biz güzelce yıkamıştık, temizlemiştik. Bunu bir soyacak yardımıyla ne yapalım? Soyalım kabuklarını. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bir adet soyacağa ihtiyacımız var. Üst çekmeceden soyacağımızı alıp gelebilir misin? Evet, senle de bu esnada devam edelim istersen Fatma Zülal. Kabağımızı ne yapalım? Şöyle saplarını güzelce bir alalım. Evet, orada bir şey dikkatini çekti mi Zümra? Ne var orada?
İki.
İki numaralı sürpriz sorumuz var. Pekala, hazırsan önce sorumuzu soralım. Sonra yemeğimizi hazırlamaya devam edelim. Bakalım neymiş iki numaralı sürpriz sorumuz? Merak ediyor musun? Hep birlikte görelim öyleyse. Son ilahi kitap hangisidir?
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim. Evet Zümra, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Zümra, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Evet, şimdi kabuklarını ne yapalım havuçlarımızın? İnce ince soyalım soyacak yardımıyla. İstersen şöyle sapını alalım. Evet. Soyacak yardımıyla şu şekilde ince ince kabuklarını soyuyoruz. Daha önce hiç havuç soymuş muydun?
Evet.
Denemek ister misin? Birlikte yapalım mı?
Olur.
Bu şekilde soyacak yardımıyla havucun kabuklarını ince ince soyalım. Fatma Zülal, seninle de aynı işlemi kabağa yapacağız. Kabağımızın kabuklarını ince ince soyacak yardımıyla bu şekilde ne yapacağız? Soyacağız. Birlikte yapalım mı? Al bakalım. Siz zaten mutfakta oldukça mahirsiniz, hünerlisiniz maşallah. İkiniz birlikte mutfağa girer misiniz? Bir şeyler yapar mısınız?
Evet.
Neler yaparsınız birlikte?
Patatesli yumurta yapar.
Patatesli yumurta yapıyorsunuz. Başka neler yaparsınız Zümra?
Biraz tatlı yaparız, kek falan.
Tatlı yapıyorsunuz.
Kuzenimle beraber daha çok oyun oynamayı, sohbet etmeyi severim.
Sence Zümra, çevremiz yeterince temiz mi?
Bence değil.
Çevremizin yeterince temiz olmadığını düşünüyorsun. Pekala, sence çevreyi kirleten faktörler nelerdir?
Daha çok insanların sorumsuzca çöplerini yere atması.
Hı hı. İnsanlar sorumsuz davranıyorlar diyorsun. Pekala, sen ne düşünüyorsun Zümra bu konuda? Devam edebiliriz.
Bence
E, Fatma Zülal, sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Fabrikalardan çıkan e, atık kirlilikler bence doğamızı daha çok kirletiyor.
Fabrikaların dumanları ne yapıyor ve oradan çıkan atıklar hava kirliliğine yol açıyor.
Hava kirliliği.
Çevreyi kirleten faktörlerden birisi de nedir?
Hava kirliliği.
Hava kirliliğidir. Peki sence bunu nasıl önleyebiliriz? Neler yapabiliriz?
E, fabrikalarının bacalarına e, bir şeyler takabiliriz.
Hı hı.
E, doğamızı temiz ve daha çok korumalıyız.
Temiz ve düzenli tutmalıyız, değil mi?
Yerlere çöp atmamalıyız.
Yerlere çöp atmamalıyız. Çok güzel. Şimdi dilimlemiş olduğumuz, küp küp dildiğimiz kabaklarımızı da ne yapalım? Kesme tahtamıza sığmadığı için onları istersen şöyle bir kaseye alalım. Hatta şunu alalım. Şimdi ne yapacağız? Zümra, seninle birlikte beşamel sosun üzerine, yemeğimizin üzerine kaşar peyniri serpeceğiz. Bunun için kaşar peynirini, yüz gram kaşar peynirini rendelememiz gerekiyor. Tezgahın üzerinden rendemizi alıp gelebilir misin? Evet. Burada yüz gram kaşar peynirimiz var. Kaşar peynirimizi rende yardımıyla ne yapacağız? Rendeleyeceğiz. Fatma Zülal, başlayabiliriz Zümracığım. Bu esnada şu tarafı kullanabiliriz. Rendenin bu kısmı bizim için uygun. Dikkatli bir şekilde yapalım. Fatma Zülal, seninle de artık tavuklarımızı ve sebzelerimizi güzelce pişirmemiz gerekiyor. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bir tencereye, bir tavaya ihtiyacımız var. Üst dolaptan tavamızı alabilir misin? Evet. Onu değil de diğer tavamızı alalım, büyük tavayı. Çünkü bir sürü malzememiz var, değil mi? Hepsini karıştırabilmek için, güzelce pişirebilmek için büyük bir tavaya ihtiyacımız var. Tavamızı ocağımıza yerleştirebiliriz. Gel bakalım Fatma Zülal. Ocağımızın altını açalım. Evet. Şimdi yağ ihtiyacımız var öncelikle. Bir yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. Bunları tavamıza ekleyeceğiz. iki yemek kaşığı sıvı yağımızı tavamıza ekleyelim.
Evet, dikkatli bir şekilde hepsini dökebiliriz. Evet, gayet güzel. Gel bakalım Fatma Zülal. Şimdi bir yemek kaşığı da tereyağımız var. Tereyağımızı alalım. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Üç numaralı sürpriz.
üç numaralı sürpriz sorumuzu buldun. İstersen önce tavaya ekleyelim tereyağımızı. Ardından sürpriz sorularımızı sorabiliriz. Yağımız erirken biz de o esnada sürpriz sorumuzu soralım. Şöyle bırakabiliriz. Hazır mısın? üç numaralı sürpriz sorumuz gelsin mi?
Evet.
Bakalım üç numaralı sorumuz neymiş? Avustralya'nın en bilinen hayvanının ismi nedir?
Kanguru.
Kanguru. Evet, sorumuzu doğru yanıtladın Fatma Zülal. Seni tebrik ediyorum. Fatma Zülal, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi devam edelim istersen. Tahta kaşık yardımıyla bir e, yemek kaşığı tereyağımızı ve iki yemek kaşığı sıvı yağımızı güzelce ne yapıyoruz?
Eritiyoruz.
Eritiyoruz. Evet, eridiler. Şimdi bir adet küp küp ince ince doğranmış kuru soğanımız var. Soğanımızı ekleyelim. Dikkatli bir şekilde. Neden dikkatli oluyoruz? Çünkü yağımız sıçramasın diye.
Sıçramasın.
Bir de yağ ısındı. Sıcakken üzerimize sıçramasın. Değil mi? Bize de zarar vermemiş olsun. Hem de mutfağımız kirlenmesin. <laughs> Bunu kaldırabiliriz. Lavaboya bırakabiliriz.
Kuzenimle birlikte sohbet etmeyi ve oyun oynamayı, resim çizmeyi eee, tercih ederiz.
Şimdi Zümra seninle birlikte yemeğimizin lezzetine lezzet katacak harika bir beşamel sos yapacağız. Beşamel sosun ne olduğunu biliyor musun? Daha önce hiç yapmamıştın.
Evet.
Pekala, şimdi hem birlikte hazırlayalım hem de hazırlarken öğrenmiş olalım. E, beşamel sos, un, tereyağı ve sütle hazırlanan çok lezzetli, yemeklere lezzet veren bir sos. Bunun için bir tavaya ihtiyacımız olacak. Küçük bir sos tavası bizim için yeterli olacak. Alabiliriz dolaptan tavamızı. Soğanlarımız da bu esnada kavruluyor. Üst dolaptan alabiliriz. Fatma Zülal. Gel bakalım Zümra. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet.
Ne var orada?
Dört rakamı.
dört numaralı sürpriz sorumuz var. İstersen önce sorumuzu soralım, ardından sosumuzu hazırlayalım birlikte. Bakalım dört numaralı sorumuz neymiş?
Bir yılda kaç mevsim vardır?
Dört.
Dört mevsim vardır. Sorumuzu doğru yanıtladın Zümra. Seni tebrik ediyorum. Zümra, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Evet, şimdi artık tavamızı ne yapabiliriz? Ocağımıza alabiliriz. Şöyle, şöyle yapalım. Ocağımızın altını açalım. Şimdi üç yemek kaşığı tereyağımız var. üç yemek kaşığı tereyağımızı kaşık yardımıyla tavamıza ekleyelim. Ne yapacağız şimdi? Tereyağın erimesini bekleyeceğiz. Soğanlarımız da bu esnada kavrulmuşlar gibi değil mi Fatma Zülal, ne dersin? Kavrulmuşlar. Artık ne yapalım? Tavuklarımızı ekleyelim mi? Gel istersen birlikte yapalım. iki yüz elli gram kuşbaşı doğramış olduğumuz tavuklarımızı tavamıza ekledik. Şimdi soğanla beraber tavuklarımız da ne yapacaklar? Pişecekler. Ee, Fatma Zümra, bu esnada e, sen de bizim için fırını açabilir misin? yüz doksan derecede fırınımızı açalım. Çünkü ne yapacağız? Hazırlamış olduğumuz yemeğimizi en son olarak bir de fırında pişireceğiz. Fırını kullanacağız yani. Şimdi üç yemek kaşığı unumuz var. Tereyağımızın, eriyen tereyağın üzerine üç yemek kaşığı unumuzu ekledik. Bu esnada karıştırmamız çok önemli. Çünkü unumuzun topaklanmasını istemiyoruz. Unun kokusu çıkana kadar, hafif böyle pembeleşinceye kadar diyelim. Ne yapacağız? Tereyağımızı ve unumuzu güzelce kavuracağız. Bir yandan sütümüzü ekleyelim, bir yandan da sohbete devam edelim. Zümra, unumuzu ve tereyağımızı güzelce kavurduk. Şimdi üç bardak sütümüz var. E, yaklaşık iki yüz milimlik bardakla totalde altı yüz gram kadar yapıyor. altı yüz milimlik sütümüzü, üç bardak sütümüzü ne yapıyoruz? Hazırladığımız sosa ekliyoruz. Bu esnada ne yapacağız biliyor musun? Bir çırpma teli kullanacağız. Çünkü topaklanmasını istemiyoruz unumuzun. Şöyle bir çırpma teli yardımıyla karıştırarak ne yapabiliriz? Hazırlayabiliriz.
Kuzenimle beraber daha önce mutfağa giriyorduk ve e, kek tarzı tatlı türleri yapıyorduk.
Evet, patlıcanlarımızın suyunu güzelce süzdük. Şimdi onları da tavamıza ne yapabiliriz?
Ekleyebiliriz.
Ekleyebiliriz. Bir adet küp küp doğradığımız ve tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanımızın suyunu süzdükten sonra bunu da tavamıza ne yaptık? Ekledik. Dikkatli bir şekilde karıştıralım. Şimdi baharatlarımızı ekliyorduk. Tuzumuzu eklemiştik değil mi? E, şimdi kekiğimizi eklemiştik bir de. Bir çay kaşığı kimyonumuzu ekleyelim.
Hepsini dökebiliriz. Orada tam bir çay kaşığı var. Bir çay kaşığı karabiberimizi ekleyelim.
Kuzenimle birlikte e, kahvaltı hazırlarız. Kahve yaparız, kahve karıştırırız, kahve içeriz birlikte ve sohbet ederiz.
Ve son olarak da bir çay kaşığı pul biberimizi ekleyelim. Ve böylece tüm baharatlarımızı eklemiş olduk. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Ki tüm baharatlar ne yapsın?
Karış.
Eşit bir şekilde lezzet versin yemeğimize, değil mi? Şimdi bir kase bezelyemiz var. Bezelyemizi ekleyeceğiz. Al bakalım. Fatma Zülal, dikkatli bir şekilde ekleyebiliriz. Evet, hepsini ekleyelim. Ben de sana yardım edeyim. Burada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, beş numaralı sorumuz.
beş numaralı sürpriz sorumuz var. Bir yandan yemeğimizi karıştırırken bir yandan da beş numaralı sürpriz sorumuzu soralım. Bakalım neymiş sorumuz? En erken okunan ezan hangisidir? Günde beş vakit namaz için ezan okunuyor biliyorsun.
Evet.
Bunların en erken günün ilk e, ezanı hangisidir?
Sabah ezanı.
Sabah ezanı. Evet, sorumuzu doğru yanıtladın Fatma Zülal. Seni tebrik ediyorum. Fatma Zülal, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Şimdi tüm malzemelerimizi güzelce karıştırabiliriz. Şöyle. Bu arada beşamel sosumuz da olmak üzere değil mi? Artık onu baharatlarla lezzetlendirelim mi Zümra? Bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Bir yandan da karıştırmaya devam edelim. Evet. Bir çay kaşığı rendelenmiş muskat var. Muskat beşamel sosa çok güzel bir lezzet veriyor. Güzelce karıştıralım. Evet. Bir çay kaşığı da karabiberimiz var. Karabiberimizi ekleyelim. Evet, hepsini ekleyebiliriz. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, altı sayısı.
altı numaralı sürpriz sorumuz var. İstersen şöyle güzelce önce bir çırpalım. Ve sürpriz sorumuzu soralım. Kaynamış görünüyor. Artık altını kapatıp kenara ne yapabiliriz? Alabiliriz beşamel sosumuzu. Şöyle bir yandan da karıştırabilirsin. Dikkat et ocağa. Hazır mısın? Gelsin mi altı numaralı sürpriz sorumuz?
Gelsin.
Bilal-i Habeşi kimdir? Tanıyor musun?
Ee, Bilal Habeşi
Bilal-i Habeşi. Sahabe efendilerimizden birisiydi.
ilk ezan okuyan.
Evet, ilk ezan okuyan sahabiydi. Seni tebrik ediyorum Zümra. Sorumuzu doğru yanıtladın.
Zümra, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle kullan. Evet, artık güzelce tavuklu iç harcımız hazır oldu. Beşamel sosumuz da hazır oldu. Şimdi ne yapalım? Artık yemeğimizi hazırlamaya geçelim mi kızlar, ne dersiniz? İsterseniz önce bir tezgahımızın üzerini toparlayalım. Ardından yemeğimizi hazırlamaya devam edelim. Evet, şimdi iki yüz milim bir bardak suyumuz var. Suyumuzu kasemize alalım. Ve bir yemek kaşığı da salçamız var. Salçamızı ne yapalım? Şöyle ekleyelim ve salçalı güzel bir sos hazırlayalım.
Ekleyelim.
Bunun için çırpma teli kullanabiliriz. Kolaylıkla hazırlayabiliriz. Evet, hazırlamış olduğumuz sosumuzu ne yapacağız? Salçalı suyumuzu yemeğimize ekleyeceğiz. Güzelce şöyle karıştıralım hızlı bir şekilde. Ve pişirmiş olduğumuz sebzeli tavuklu harcımıza ne yapalım? Gel birlikte ekleyelim istersen Fatma Zülal. Şöyle ekleyelim. Zümra, sen de bir yandan bunu karıştırabilirsin. Fatma Zülal, bunu kaldırabiliriz. Evet, artık yemeğimizi hazırlamaya geçelim bir yandan. Sosumuz da güzelce artık şimdi pişecek. Ve biz bunlara güzelce şekil vereceğiz. Bunun için bir kase kullanacağız. Evet, şimdi ne yapacağız? Artık güzelce yemeğimize, tavuklu sultan kebabımıza şekil vereceğiz. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bir adet yufkaya ihtiyacımız var. Bir adet yufkamızı dört eşit parçaya böleceğiz. Şöyle açalım istersen önce. Ve buna bir kase üzerinde şekil vereceğiz. Tezgahın üzerinden kasemizi getirebilir misin Fatma Zülal? Zümra, bu esnada iç harcımızda ne oldu?
Pişti.
Pişti değil mi? Onu güzelce karıştırarak kavurmaya devam edebiliriz. Hazır olmuş görünüyor zaten. Şimdi yufkamızı güzelce, bir adet yufkamızı açtık. Şimdi bunu ne yapacağız? Dört eşit parçaya ayıracağız. Bunun için bir bıçak kullanıyoruz. Bıçak yardımıyla dört parçaya bölüyoruz. Ardından Fatma Zülal'in getirmiş olduğu kasemizi kullanarak ne yapacağız? Şekil vereceğiz. Şimdi bir adet çeyrek yufkamızı aldık Fatma Zülal. Gel birlikte yapalım istersen. Şöyle kasemizin içerisine güzelce yerleştiriyoruz. E, kenarlardan sarkan bu yufka parçalarının birer parçasını şöyle katlayabiliriz. Şu şekilde. Şöyle içe doğru katladık ve ne yapacağız? Hazırlamış olduğumuz iç harcından ekleyeceğiz. Evet, şöyle tavamızı hatta yaklaştıralım ki dökülmesin, değil mi? Şöyle bir kaşık koymamız yeterli. Birazcık daha ekleyebiliriz.
Evet, şimdi ne yapacağız? Yufkamızı bir bohça gibi şöyle katlayacağız. Ve ardından ters çevirip tepsimize yerleştireceğiz. Bunun için bir fırın tepsisine ihtiyacımız var. Zümra, fırın tepsimizi tezgahın üzerinden getirebilir misin? Evet, üzerine yağlı kağıt sermiş olduğumuz cam tepsimizi aldık ve hazırlamış olduğumuz bu bohça şekli verdiğimiz sultan kebabımızı tabak yardımıyla ters çeviriyoruz ve tepsimize ne yapıyoruz? Güzelce yerleştiriyoruz. Aynı işlemi diğer yufkalarımıza da uygulayacağız.
Tavuklu sultan kebabını yaparken e, patlıcanını soymakta çok zorlandım. Bayağı güç gerektirdi.
Evet, tüm bohçalarımızı güzelce ne yaptık? Hazırladık. Şimdi onu ne yapacağız? Önce üzerine beşamel sosla lezzetlendireceğiz. En sonunda kaşar peynirlerini serpip fırına göndereceğiz. Zümracığım, istersen birlikte yapalım. Şöyle çırpma teliyle işimiz bitti. Önce bunu bir alalım. Hazırlamış olduğumuz beşamel sostan her bir bohçanın üzerine bir kaşık ekleyebiliriz Zümra. Evet. Beşamel sosu şöyle güzelce ne yapalım? Yayalım ki lezzeti yemeğimizin her yerine geçsin. Şöyle şu şekilde yapabiliriz. İstersen biraz daha ekleyelim. Evet. Hepsini aynı işlemi yapacağız. Gel istersen birlikte yapalım. Al bakalım. Fatma Zülal, seninle de beşamel sosla süsle, e, süslemiş olduğumuz yemeğimizin üzerine ne yapalım? Rendelenmiş kaşar peyniri ekleyelim. Bu aşamada dilersek beşamel sosla beraber yemeğimizi pişirip bir on dakika kadar ardından ekleyip kaşar peynirimizi bir beş dakika daha fırında tutabiliriz. İstersek de en başta şu an yaptığımız gibi kaşar peynirlerini üzerine serpip fırına o şekilde de atabiliriz. Bu tercihe bağlı. Pekala, kaşar peynirlerimizi de güzelce ekledik. Artık ne yapalım? Yemeğimizi önceden ısıtmış olduğumuz yüz doksan derece fırınımıza gönderelim. Zümra, fırının kapağını açabilir misin? Evet, dikkatli olalım, fırınımız sıcak.
Burada olmaktan çok keyif aldım. Ee, beraber sohbetler ettik, e, konuştuk, yemekler yaptık.
E, burada olmaktan çok keyif aldım. Çok eğlenceliydi.
Evet, tavuklu sultan kebabımız yüz doksan derece fırınımızda yaklaşık on beş yirmi dakikada güzelce pişti. Ve biz onu ne yaptık? Fırından aldık ve sunum kasemize yerleştirdik, sunum tabağımıza. Nasıl görünüyor sizce?
Güzel.
Sence Zümra?
Çok güzel.
Çok güzel görünüyor değil mi? Şöyle bıçakla isterseniz keselim. İçine de şöyle bir bakalım. Bakalım nasıl olmuş.
Şu şekilde. İçi de güzelce ne yapmış? Pişmiş. Gayet güzel görünüyor. Ellerinize sağlık. Peki tarifimizi nasıl buldunuz? Kolay mıydı, pratik miydi sizce?
Bence kolaydı.
Güzeldi. Peki sonuca şaşırdınız mı? Güzeldi değil mi? Evde arkadaşlarınıza ya da gelen misafirlerinize hazırlayacak mısınız tarifimizi?
Evet.
Pekala. Şimdiden sizlere ve deneyecek olan herkese afiyet olsun diyelim. Ellerinize sağlık. Sizi burada ağırlamaktan büyük keyif duyduk. İyi ki geldiniz. Evet kıymetli arkadaşlar, bugün Zümra ve Fatma Zülal ile birlikte beşamel sosuyla herkesin favorisi olacak enfes tavuklu sultan kebabı hazırladık. Hem eğlenceli vakit geçirdik hem de birbirinden güzel hediyeler kazandık. Böylece bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk. Bu lezzetli tarifimizi sizler de evlerinizde deneyebilir ve fotoğraflarınızı birlikte yapalım et diyanet nokta tv e-posta adresinden ve birlikte yapalım T V Instagram hesabından bize ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki bölümde yeniden görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.